Selam herkese, ben Emre. Bugün arkadaşlar çekilişli mücadele sağdaki kartları seçerek kazanmaya çalışacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, geçtik videoya. Şimdi sağdaki kartları seçelim. Yıldırım, Madenci, Anka Kuşu, Buz Büyüsü. Bakalım böyle maç kazanabileceğiz mi? O zaman hadi başlayalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadan prens verdim. Keşke fırına yıldırım bassaydım. Evrimli fırını ona seçtirmiş. Sağda olmasa yine alamayacaktık zaten. Abi vurma sakın onlara. Tamam, güzel oldu. Oduncuyu mecbur bastım. Oduncu vurdurtma lan. Tüh. Pekka vurmasa iyiydi oduncu. Ana kule açtı. Arkadan buz büyücü. Arkadaşlar bu arada videoları sonuna kadar izleyin ne olur bakın. Lütfen bakın. Yalvarıyorum size. Çünkü izlenme süremiz düştü. Çok düştü hatta. 3 dakikaya falan düşmüş. Yani ne 3 dakika ne? De az kişi izliyor. 30 kişi izliyor. 3'er dakika izliyor. İzleyin yani ya. Buraya kadar izlediyseniz like da atın. Abone de olun. Yani küçük kanalız biz. Öyle fazla bir şey istemedik şimdiye kadar ama izlenme şeyini gördükten sonra dakikasını isteyebilirim diye düşündüm yani. Siz ne diyorsunuz bu durum hakkında? Yorumlara yazın. Şimdi yıldırım bassak mı fırına? Fırına yıldırım basalım ya. Fırın 6 iksiri eden bir kart çünkü bence. 6 iksiri eder. O kadar güçlü bir kart. O yüzden bastım fırına. Şimdi buz büyüsünü attım arkadan. Tersten bir iskelet fıçısı. Adamın atağını zayıflatalım. Buradan bir prens basacağım. Adamın umurunda değil tersteki atağı. Yıldırım acil gelmen lazım. Biz tersi nasıl alamadık hala ya? Tersine bastı ya. Bakmadım da terse burayla oynadık. Şimdi tekrar aynı hata geliyor. Bize tekrar iskelet fıçısı basalım. Zehir bastı. Hiç. Hadi. Abi zehire ölüyor musunuz böyle ya?
Fişekçi basacak. Anka kuşunu bastım o yüzden. Hadi yıldırım. Vur hepsini. Tamam, güzel. Madenciyle koruyacağım. Şimdi iskelet fıçısı. Oradan Pekka bastı. İksirini kökledi. Hadi abi, almamız lazım ya. Yok abi. Kaybedeceğiz ya. Pekka ile fırın çok zorladı. O yüzden kaybedebiliriz. Ama şu anda yine savunduk gibi duruyor. Bakacağız. Hayır, oraya atlama ateş ruhu, tamam. Güzel. Şimdi tersten prens bassak acaba elinden Pekka çıktığı zaman yakalayabilir miyiz? Şu an riske girdim. Aa, koruması varmış ya. Burada oyun bitti galiba ya. O riske girmeseydik iyiydi. Hemen iskelet fıçısı. Tamam. Fişekçi basacak o tarafa. Basamadı. Hop hop hop. Aldık mı lan? 433 vur lan ne olur. 286 vuruyor. Madenciyle indirmemiz lazım azar azar. O yüzden madenciyi bastım. Tamam. Güzel. Tersten bunları basalım. Kazandı kazandı. 286 tamam. Garanti aldık. İyi oyundu. İlk maçımız böyleydi arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza geçtik. Tekrar madenci. Şifacı. Abi roket ne işimize yarayacak? Fişekçi. İyi, fişekçi iyi oldu. <coughs> Fırını yine o aldı. Ben anlamıyorum. Bu oyun zaten böyle yapıyor her zaman. Evrim bana seçtirmiyor. Şimdi bu maçta madenciyi oynamamız lazım. Madenciyi bol bol oynamamız lazım. Çünkü madenciyle hem iskelet tavlarız hem uçan makine hem fişekçi, her şeyi tavlarız yani madenciyle. Böyle bir şey var şu anda. Arkadaşlar bu adamda iksir golemi de olabilir ya. Bana da şifayı seçtirdi ya oradan biliyorum. Veya golem de olabilir ya. Şifacıyı bastım. Arkadaşlar şimdi madenciyi basacağız da yok. Şöyle basalım. Arkadan bir bombacı evrimi dönsün. Cadıyı korudu ya, Allah kahretsin. Vurmaz değil mi? Vurmadı.
Abi ikisi de nasıl domuza çevirdi o bir anda. Neyse arkadaşlar, bu hasar yedik. Adam bu arada bizi yenecek ya büyük ihtimalle. Çünkü adamın destesine baksanıza. Yani savunulacak gibi değil. Ah. Bak bak işte ante. Madenci atsam savunacak cadıya. Nasıl geçeceğim ki ben bunun defansını? Elinde valkür var. Fırın da varmış. Abo. Biz ne yapacağız? Fırın zaten olduğu belli de. Biz ne yapacağız? Belli olmaz ama. İskelet ordusuyla bastım. O adam fırın bir tane çıkarana kadar iskelet ordusu alır. Hayır vurma. Vurma fişekçiye. Abi yok ya. Yaşlı çok zorladı bizi ya. Roket de hiçbir işe yaramıyor. Hadi bombacı. İkisine birlikte vur. Helal bombacı. Seni korudum. Vur. Vur bombacı. Abi iskelet ordusunu bile yanlış attık ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Ben bu ataklardan nasıl açacağım? Şöyle bir roket salladım oraya. Fişekçi vurdu. Ama adam alacak yani. Büyüyle yine alır. Boşluk attı. Fıçı attı. Alamadı mı? Aldı. Tomruk aldı. Ben de dedim nasıl vurdu onlar. Gördüğünüz gibi adam antiydi. Yoksa öyle kolay kazanamazdı. O zaman hemen direkt ben size 3. maça göndereyim. Evet arkadaşlar, 3. maç yani son maçımızdayız. Hemen hızlı seçelim bunları. O fırını karşıya attık. Ne güzel. Keşke soldaki kartları seçseydik ya. Sağdakiler çok kötü oluyormuş. Ben onu anladım. Bir dahakine de soldaki kartları seçeriz. Arkadan korumalar. Şimdi goblinlere bastım. Şimdi koçbaşı. Tersten atağını zayıflatmak istiyorum. Çünkü fırına boşluk atacağım.
Fırın ölüyordur değil mi lan boşluğa? Ölüyormuş. Da atağını hiç sayflatamamış hacı biz. Adam gümbür cemaat geliyor. Abi korumaların acil gelmesi lazım oraya. Korumalar yetişti. Korumalar vurun. Tamam. Güzel. Şimdi tersten de hatamız var. Buradan da hatamız var. Buradaki hata durdurdu. Tersteki adamlar vuruyor. Güzel vurdu muhafızlar. Abi sıkıntı oldu bak. Elektrojlar hala müdahale etti. Çarp elektronu, tamam. Arkasına goblin sıçtıracağım. Goblinlere nasıl döndün lan? Ha, çarpıyor gerçi. İyi iyi, güzel oldu goblinlere dönmesi. En azından kuleye vurmadı. Elektro vurdu oradan bir tane. Koçbaşıyla arkadan çıkacağım ama iksir zararındayım. Onu telafi etmem lazım önce. Adam da bir şey atmıyor. Telafi ettik neredeyse. Attı. Arkadan biz yine de koçbaşını salalım. Ona bir güzel şey atarız. Bu arada fırınla ben ne atayım? Her şeyim benim beyit kart ya. Hemen fırına boşluk attım. Abi fırın çok anti şu an bu deste ya. Muhafız atsam gider. Minyon atsam gider. Koruma atsam gider. Goblin atsam gider. Hadi öne geç muhafızlar. Hayır. Öne geçemediler ya. Adam çok pis anti. Görüyorsunuz arkadaşlar yani. Her şeyi alan veriyor adam. Ben ne yapayım yani buna şimdi? <coughs> Abo çok kötü geliyor. Abi bak minyonları da attık da fırın birazdan burayı görecek. Yok bize tersi aldık da. Adamlar burayı aldı. 3 taca gidiyor. Abi yok, dayanıklı bir kart yok destede ya. Dayanacak kart yok bunlara. Abi vurun şunları. Tamam. Güzel. Şimdi atağa kalkalım. Hadi. Fırına boşluk. Oraya atlama ateş ruhu. Atlamadı. Güzel. Basın arkadaşlar. Basın basın. Vur, vur. Oklar attım. Boşluk, boşluk ok çevireceğim. Hayır. Vur. Vur. Helal be. Bu kadar anti olmasına rağmen kazandık maçı arkadaşlar. O zaman son şanslı kutumuzu da açalım. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani gördünüz yani adamın antiliği acayipti. Ama ona rağmen biz kazandık. Çünkü biz bu yola baş koyduk. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Her zaman bana 2 yıldız atmak zorunda bu oyun. Şurada var mı? 15 elmas almış. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.